Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing.
Ekmekarası İşlemci kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle 360 derecelik bir videoyu, yani 360 derecede çekebilen bir kamerayla çekilmiş olan bir videoyu Premiere Pro'da nasıl işleriz, nasıl editleriz, nasıl reframe yaparız, bunlara bakacağız arkadaşlar. Bunun için Premiere Pro uygulamasını kullanıyor olmanız lazım tabii ki. Ama bunu Premiere Pro'yu kullanırken bunun yanında bir plugin kullanacağız. Ve bu plugin GoPro'nun kendisinin vermiş olduğu ücretsiz olan bir plugin. Plugin derken yani bir eklenti gibi düşünün ama bunu GoPro ücretsiz olarak veriyor. Bunu da belirtelim. Linki de aşağıda bırakacağım videonun altında. Oradan direkt GoPro'nun kendi sitesinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da gerçekten GoPro'nun bize vermiş olduğu ve bütün 360 videolarda kullanabileceğiniz bir eklenti. Piyasada 360 derece video çekebilen birçok kamera çeşidi var. Bunun başında en çok bilinenler Insta360 ve gopro Max. Onun haricinde daha yine Türkiye'de satılmayan ama dünyada satış pazarı olan birkaç marka daha var. Neyse, şimdi fazla lafı uzatmadan hadi videoya geçelim. Premiere Pro'yu açalım ve size gösterelim. Evet dostlar, videomuz burada. Videomuzu 8K olduğu için biraz kasıyor tabii ki şimdi. Başlatıyoruz şimdi. 8K'da 360 videoda bakın şöyle fareyle normal Premiere Pro'nun kendi uygulamasının içindeyiz şu an. Çünkü daha render almamız lazım kendi uygulamasının içinden. Kendi uygulamasını göstereyim ilk önce. Burada çok fazla Premiere Pro'daki gibi hakim değilsiniz programa. Yani daha üstün bir şekilde yapabiliyorsunuz Premiere Pro'da göstereceğim şekilde. Ama kendi uygulamasından da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok fazla bağımsız kalamıyorsunuz. Yani özgür olamıyorsunuz. İstediğiniz her şeyi yapamıyorsunuz kendi uygulamasından. Premiere Pro çok daha profesyonel şekilde video yapabiliyor. Şimdi bakın videomuz böyle. İstediğimiz şekilde fareyle oynayabiliyoruz. Buradan baktığımız zaman burada Color Correction, işte Optical Flow falan, buradan onları seçebiliyorsunuz. İstediğinizi seçin kendinize göre. Ben Color Correction'ı bu videoda yapmayacağım. Bu çok büyük bir konu. Onun haricinde burada Time FPS'yi seçiyorsunuz. Burada normalde ben 120 FPS'de çektim. Ama size yani bunu Instagram'a ya da herhangi bir başka sosyal alanlara paylaşacağım için 23.9'da bırakacağım.
23.9'da bırakacağım FPS'yi. Kendi uygulaması burada Kando'nun kendi uygulaması ama tabii ki size Kando uygulama, yani Kando kamerayı kullanmıyor olabilirsiniz. Başka kameraları kullanıyor olabilirsiniz. GoPro Max, Insta'nın serileri var. Ondan önce Theta var bildiğim kadarıyla. Neyse, şimdi burada render almak için gidiyoruz arkadaşlar. Seçenekler var. Seçeneklerden düşürebilirsiniz isterseniz çıktıyı. Ben olduğu gibi bırakacağım. İsim veriyorum burada. Ve buradan render almak için sıraya koyuyoruz. Çıktıyı aldıktan sonra Premiere Pro'ya alıp orada işlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Video 8K olduğu için render alması da tabii ki uzun sürecektir. Ben burayı hızlı geçiyorum. Ben burayı hızlı geçeceğim ve size direkt Premiere Pro'da nasıl yapılır onu aktaracağım. Ama bu işlemi yapmazsanız Premiere Pro'ya attığınız zaman 360 derecelik bir videonuz olmaz. Normal bir kamerayla çekmiş gibi olan yani içinde hareket ettiremeyeceğiniz bir şekilde olur. O yüzden kendi uygulamasından 360 derece şeklinde 360 derece görülebilecek şekilde çıktı almanız lazım bu şekilde. Ondan sonra onu Premiere Pro'da işleyebileceksiniz. Onu da hatırlatayım. Çok önemli bir ayrıntı. Bunu yapmayı atlarsanız kesinlikle istediğiniz sonuca ulaşmazsınız arkadaşlar. Render'ımız bitti şimdi. Buradan kapatacağız ve şimdi Premiere Pro'yu açacağız. Premiere Pro'yu attık. Burada da gördüğünüz gibi kendi istediğim klasörün içine istediğim şekilde videoyu çıkarttık. Birazdan bu videoyu Premiere'e atacağız ve size güzel bir şekilde işlemeyi göstereceğiz. 360 derecelik kameralar şu aralar bayağı popüler ve giderek daha da popülerleşiyor. Ama gerçekten yapacağınız görüntüler şimdi göstereceğim şekilde, yani çekebileceğiniz görüntüler gerçekten inanılmaz. 360 derecelik bir video, 360 derecelik bir kamerayla hayal gücünüze ulaşamayacak kadar değişik şeyler çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben size sadece burada işlemeyi göstereceğim. Daha ileriki videolarda da 360 derecelik kamerayla neler yapılabilir onu da göstereceğim. Şimdi burada mümkünse 4K çekim alırsak, hatta normalde kameramız 8K çekim yapıyor. Ama ben şimdi burada 4K çıktı alacağım. Size hızlı bir şekilde gösterebilmek için, bilgisayarı çok kasmasın diye. 4K çekim için sekansımızı ayarlıyoruz. Burada şimdi istediğimiz dosyayı alıp Premiere'e atacağız.
Burada yaparken keep diyoruz arkadaşlar. Bırakıyoruz. Çünkü kendimiz sekansımızı oluşturduk. Eğer değiştir dersek videonun kendi çektiği şekilde olacak. Ben kendi ayarladığım sekans ayarlarına göre yapmak istiyorum. Şimdi burada oturtuyoruz. Tabii ki çekme formatıyla Premiere'deki format biraz farklı. Burada herhalde ben Kando'da 2'ye 1 oranında bırakmışım. O yüzden yukarıda bazı boşluklar oluştu. Onu biraz yakınlaştırarak ortadan kaldırdım. Şimdi burada bu videoyu Premiere Pro'da yapabilmek için dediğim gibi GoPro'nun bir eklentisi var. Ama bu Premiere'in kendi içerisinde gelmiyor arkadaşlar. Bakın burada yok. GoPro FX diye bir eklenti olması lazım. Bir plugin olması lazım. Bu plugin'i de şimdi size GoPro'nun kendi sitesinden nasıl indiririz, ne yapmamız gerekir onu göstereceğim. Evet, GoPro'nun kendi sitesine girdik. Burada bakın Mac ve Windows için ayrı ayrı eklentiler var. Bunu basıyoruz ve bilgisayarımıza indiriyoruz arkadaşlar. Bundan sonra yapmamız gereken bu eklentiyi kurmak. Bu indirilen klasörü açıyoruz. Kuruyoruz daha doğrusu. Bu eklentiyi kuruyoruz arkadaşlar. Kurması çok basit. Zaten üzerine tıklıyorsunuz, open diyorsunuz. Bu kadar basit. Ondan sonra Premiere Pro'yu bir kapatıp açmamız gerekiyor arkadaşlar. Kapatıp açıyoruz burada. Evet, kapatıp açtık. Şimdi video efektlere GoPro FX yazdığınız zaman bakın gördüğünüz gibi GoPro FX eklentisi burada belirdi. Yapacağınız aslında bu kadar basit. Bu eklentiyi de alıp videomuzun üzerine bırakıyoruz. Şimdi videomuzun üzerine bıraktığımız zaman da artık bu videoyla oynayabileceğiz arkadaşlar. Bunu tekrar ekran büyüklüğüne sokalım. Şimdi bakın fareyle, şimdi bakın burada yan tarafta bazı birimler belirdi ve bu birimleri değiştirerek videomuzda 360 görüntüde herhangi bir yere odaklanabilir, zoom yapabilir, geri gelebilir. Pan, tilt, rotate, lens curve ayarlarıyla oynayarak istediğimiz şekilde burada çok farklı görüntüler elde edebiliriz arkadaşlar. Ve bunları frame frame editleyerek çok farklı bir videoya yapabiliriz. İşte videonun başına gösterdiğimiz şekilde yapabiliriz. Bu aslında size dediğim gibi hayal gücünüze kalmış. Burada ben sadece frame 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 editlemeyi göstereceğim. Onun dışında hayal gücünüz ne yapabiliyorsa, aklınızdan ne geçiyorsa istediğiniz efekti burada uygulayarak çok farklı videolar yapabilirsiniz. Size dediğim gibi bir sonraki videoda bununla ilgili yine bununla alakalı bir video daha çekeceğim. 360 derece kamerayla neler yapabilirsiniz bunu göstereceğim.
Bakın şimdi burada ayarları değiştirirken neler oluyor onları bir görün istiyorum. Burada lens distortion tarzında bir efekt oluyor. Onun haricinde işte pan tilt ve rotate, videonun hangi tarafına bakmanız gerektiğini, hangi tarafına bakmanızı, hangi tarafınıza, videonun hangi tarafına bakmanızı sağlıyor. Onun haricinde zoom da işte video biliyorsunuz zaten zoom ileri geri doğru gidiyor ama bunda çok daha farklı bir zoom efekti var. Yani gidebildiğiniz kadar içeri gidiyorsunuz, tabii ki bu normal. Zoom in'de bayağı bir size imkan sağlıyor. Zoom out'ta da bakın fark ettiyseniz sanki dünyadan çok yani 360 derecenin kameranın bize vermiş olduğu bir efekt olarak sanki dünya bir yuvarlak, dünyanın içerisinde small planet diye geçiyor bu efekt. Bu etkiyi veriyor. Neyse şimdi videomuza bir bakalım bakalım. Şimdi artık kendimiz frame frame editleyelim. Şimdi burada önce başlayacağınız noktayı belirlemeniz lazım. Ben burada loop yapacağım için başlangıç ve bitiş sahnelerinin aynı olmasını istiyorum ki Instagram'a yüklediğimde bir loop oluşsun ki bu loop'ta bir loop oluşsun ki bu da başlangıç ve bitişte ikisi birbirinin aynı sahne olursa çok daha eğlenceli oluyor. Çok daha çok daha güzel oluyor diye düşünüyorum ben. Şimdi bu şekilde gökyüzünden başlayalım arkadaşlar. Gökyüzünü bu şekilde ayarladık. Ayarladığımız her yere de ayarladıktan sonra da burada yan taraftaki pin noktalarına basarak frame'leri ayarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu şekilde hepsine basarak ayarlamanız lazım. Her yaptığınız işlemde bu 5 tane noktayın frame'lerini ayarlamanız lazım. Eğer ayarlamayı unutursanız video istediğiniz gibi olmaz. Yani her durdurduğunuz yerde, her frame'i ayarladığınız yerde bunu yapmanız lazım. Bazı noktalarda oynamadığınız noktalar olabilir. Yani oynamadığınız ayarlar olabilir. Mesela burada 5 tane ayardan 3'ünü değiştirdiniz. Ama frame frame yapacağınız için bir sonraki sahneyi onun için etkinleştireceğiniz için her seferinde 5 tane pine de dokunmanız, her seferinde 5 tane pine de dokunmanız lazım arkadaşlar. Şimdi ben burada yapıyorum. İzlersiniz siz de kendinize bir Size bir örnek olsun diye bu şekilde yapıyorum. İzleyin bakalım. Beğenecek misiniz ya da siz neler yapabilirsiniz? Bu sadece temel bir eğitim olacaktır, emin olun. Burada birazcık da hem oynayarak videoda ayarlarla size birazcık neler yapılabileceğini gösteriyorum. Hem de her birini kendime göre frame frame ayarlıyorum arkadaşlar. Buralar birazcık sıkıcı gelebilir. Buralar belki birazcık size sıkıcı gelebilir ama videodan tam olarak ne almanız gerektiğini öğrenmek için bence hepsini düzgün bir şekilde izlerseniz videoyu sizin için daha sağlıklı olacaktır. Yoksa tekrar takıldığınız yerde geri gelip bakmanız gerekebilir ve videoyu tekrar açıp tekrar zaman kaybı yaşamanız gerekebilir. Tekrar videoyu açıp tekrar bakıp zaman kaybı yaratabilir size. O yüzden videoyu sonuna kadar düzgün bir şekilde izlerseniz tek seferde kapacağınızı düşünüyorum bu olayı. Burada tabii ki hızlandırma da yapabiliriz. Ben burada hızlandırma yapmayacağım. Bazı noktalarda hızlandırma, bazı noktalarda bulanıklaştırma gibi efektler de uygulanabiliyor. Dediğim gibi bunu daha sonra size göstereceğim. Burada sadece ben bu 5 temel ayarla işimi yapacağım. Videoyu bitireceğim. Şöyle biraz düzeltelim. Evet. Bu da Small Planet efekti arkadaşlar. 360 kameraya aşina olanlar bu efekti bilirler zaten. Çok fazla kullanılan bir efekt bu. Genelde herkesin sevdiği. Burada ben color correction yapmadım. Yapmayacağım. Onun haricinde color grade ve color correction ikisini de yapmayacağım bu videoda. Yaparsak çok daha güzel sonuçlar elde edebiliriz, buna eminim. Ama videonun hızlı bitmesi açısından, çünkü o ayarlar gerçekten çok derin ayarlar. Yani o konulara girersek video çok daha fazla uzar. Onu ayrı bir konuda anlatmak lazım. Buradaki mesela patlamış beyaz alanları biraz daha sönük Patlamış güneşin olduğu yeri biraz daha kapatabiliriz. Biraz daha ışığını indirebiliriz. Diğer yerlerde netlikleri artırabiliriz. Gölgelerdeki ayarları arttırabiliriz. Bunlara hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Neyse, en son frame'imiz bu şekilde olsun. Bunda çok fazla kenarlardan bırakmak istemedim. Evet. Buraya da bir tane şöyle ilerletelim. Burada evet bir tane pini atlamışım. Burada size genelde bütün özelliklerini gösterebilmek için. Şu an benim kullandığım kamera 360 derecelik çekim yapabilen kameralar arasında yüksek çözünürlüğe sahip olan kamera. 8K çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Normalde benim bildiğim GoPro Max'te ve Insta'da 5.7K'ya kadar çekim yapabiliyorsunuz. Bu arada RAW formatında kullandığım Cando'nun da çok daha yüksek çözünürlükte ve çok daha işlenmiş yüksek çözünürlükte RAW formatında daha iyi bir görüntü kaydettiğini de söylemek isterim ama maalesef Türkiye'de satılmıyor bu kamera. Şu an yakın zamanda Insta'nın bir tane kamerası çıkacak. En son yakın zamanda Insta'nın bir tane en küçük kameralarından çıkmıştı. O da gayet güzel iş yapıyor ama yakın zamanda beklediğim başka bir kamera var gene Insta'nın çıkaracağı düşündüğüm, çıkarmasını düşündüğüm. Onun haricinde GoPro'dan da herhalde Eylül ayında GoPro Max'in yerine gelecek olan bir kamera da gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü neredeyse 2 sene olmak üzere GoPro Max çıkmasına, GoPro Max çıkalı. Bu arada GoPro Max'in, yani GoPro'nun aplikasyonları gerçekten efsane. Bunu söyleyebilirim. Yani eğer bu kamerayı almamış olsaydım GoPro'yu ya da Insta'nın modelini alırdım. Insta'nın da gerçekten aplikasyonu çok iyi. Cando'nun aplikasyonunu o kadar beğenmedim. Ama daha yüksek çözünürlük sunduğu için ben bu kamerayı tercih ettim. Zaten görüntüleri ben Premiere Pro'da kullandığım için, görüntüleri Premiere Pro'da oynadığım için görüntülerle Premiere Pro'da oynadığım için benim için sıkıntı olmuyor. Ama şöyle söyleyeyim. Kamerada çektiğiniz zaman direkt uygulamaya atıp telefondan da çok hızlı bir şekilde reframe edip, görüntüyü reframe edip hemen sosyal medya ağlarında ya da başka platformlarda yayınlayabiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir özellik. Çok hızlı oluyor. Yani böyle bilgisayarı açıp Premiere Pro'ya atıp çok vakit kaybetmenize gerek kalmıyor. Birkaç dakika içerisinde istediğiniz görüntüyü alıp yapıp paylaşabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Kando'nun kendi uygulaması var ama diğerleri kadar iyi değil. Ben öyle düşünüyorum yani, size açık söyleyeyim. Ama yazılımsal olduğu için böyle şeyler biraz daha yakın zamanda daha iyi uygulaması da gelecektir. Güncellemesiyle daha düzelecek, daha düzelecektir. Sonuçta Insta'nın ve GoPro'nun çok uzun zamandan beri bir altyapısı var bu konuda. Benim aldığım marka Kando'da ise daha çok ticari anlamda kameralar yapıyorlar. Mesela bu gördüğünüz Google Map View var ya, onlar işte bu ticari kameralarla çekiliyor. 360 derecelik kameralarla çekiliyor. Ama bu elimizde olan sadece müşteri, yani günlük yaşamda kullanabilecek olan çeşitleri. Bunun ticari olanları çok daha büyük ve çok daha gelişmiş özelliklere sahip. Ve bunun fiyatları da 7.000, 10.000, 15.000 dolar civarlarında oluyor. Bunu da söyleyeyim yani. Bu benim kullandığım kameradan değil tabii ki. Google Map View'ın görüntü aldığı kameralardan bahsediyorum bu arada. Neyse, bu arada ben hem videoyu yaparken hem de sizinle konuşmuş oluyorum. 360 derecelik kameralarla bilgi sahibi olmuş oluyoruz bu konuda. 360 derecelik kameralar hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Uygulamalar hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Hem de aynı zamanda videomuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada takıldığınız ya da aklınıza takılan bir soru olursa, da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince size destek olmaya çalışırız. Evet, burada da yine biraz kendimizi gösterelim. Bu arada bu 360 kameralarda bunu nasıl yapıyorsun diyorsanız, burada hani kamera nerede diye soruyor olabilirsiniz. Drone'la mı çekildi diye soranlar da oluyor. 360 derecelik kameralarda arkadaşlar bu çok değişik bir özellik. Stick gözükmüyor. Benim elimde şu an 2.7 metrelik bir stick var. Evet, güzel uzun bir stick'im var ve biraz belli bir ve bu stick'i de anlatacağım size yine ve bunu da yine 360 derece kamera nasıl kullanırken olan videoda anlatacağım. Kullandığınız stickler 360 derecelik videoda 360 derecelik kamerada kullanırken 360 derece kamera kullanırken stickler gözükmüyor arkadaşlar. Invisible oluyor. Görünmez oluyor. Bu da güzel bir özellik. Gerçekten fotoğraflarınıza farklı bir görsel katıyor. Yani stick olmadan nasıl bunlar yapılıyor? Nasıl bu efektler oluyor? İnsanlar gerçekten çok şaşırıyor. Ben de bu özelliğini çok seviyorum bunun. Dediğim gibi burada yani akıl almaz, daha burada yapmadığımız, bahsetmediğimiz birçok özellik var 360 derecelik kameranın yapabileceği. Bunu da umarım ileriki videolarda beraber yapacağız. En azından size bir 10-15 tane görüntü gösterebilirsem nasıl yapıldığıyla alakalı. Bayağı dikkatinizi çekecektir. Evet, burada gördüğünüz gibi hep frame frame hepsini işaretlemeye çalıştım arkadaşlar. Burada bir iki tane kaçırmışım maalesef. Ama orada herhalde çok oynamadığım için sıkıntı olmaz. Normalde kaçırmamam gerekiyor. Hepsini ayrı ayrı, hepsinde de 5 tane frame'i pin koymam gerekiyor. Ki güzel istediğim şekilde bir görüntü alabileyim. Oynuyorsunuz arkadaşlar burada ayarla. İstediğiniz görüntüyü aldığınız zaman direkt pin'i yapıştırıyorsunuz. Zaten Premiere Pro'yu bilenler bunu kolay bir şekilde yaparlar. Çoğu kişi de Premiere Pro kullanıyor zaten. Bu videoya bakmanızın sebebi de Premiere Pro kullanmanızdır herhalde. Premiere Pro kullanmayanlar da en son dediğim gibi videonun sonunu da yine gökyüzüne bakar şekilde bitireceğim. Hiç bakmadığımız bir tarafa bakalım, böyle bu taraflara bakalım birazcık da. Şöyle düzeltelim dünyayı. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Evet, buralara pinlerimizi yapıştıralım.
Şimdi en son gökyüzüyle bitirmemiz gerekiyor. Gökyüzünü zoomlayalım. Evet, gökyüzünü de zoomladık ve bu şekilde bitirdik. Videomuz bu şekilde bitecek. Hepsini pinlere yapıştırdık. Şimdi render alma zamanı. Renderımızı alalım ve videoya bakalım. Evet, videoyu yaptık, editledik, renderını aldık. Şimdi size gösterelim bakalım nasıl olmuş.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!